Arkadaşlar, ben Zeyno T V. Ee, ben yeni bir hesap açtım ve bu hesapta sizlerle beraber eğleneceğiz. Yani yeni YouTube hesabı açtım. <laughs> Yoksa gördüğünüz gibi levelim on dokuz. Neyse, önemli değil. Ee, bu benim ilk videom. Yani ilk P K X D videom. Hani önceden de bir YouTube hesabı açmışlığım oldu. Ama ilk defa, yani ilk defa böyle bir P K oyunu videosu yükleyeceğim. Neyse, ben benim video konularım böyle oyunlar falan olacak. Böyle oyun falan oynayacağız veya yine oyunları falan oynarız veya kendi Builder oyunlarımızı falan şey yapardık ya, başkalarının Builder oyunlarına girip belki şey yapabiliriz. Bir şeyler yapabiliriz işte. Neyse. Bir yandan da bunu <laughs> götürüyorum. Evet. Ee, o yüzden mutluyum. Yeni şeyler yükleyeceğiz. Bugünkü konumuz ne olur bilmiyorum. Bakalım bu neymiş. Ben buraya nasıl <laughs> çıkacağım? Ben hep ışınlandığım için. Evet. <clears throat> Hastayım bugün. O yüzden pek konuşamıyorum. Özür dilerim. Evet, bu videoda sizlerle beraber Fashion Star falan oynuyoruz. Evet, Fashion Star oynayalım. Şimdi bak. Aa. Aa. Evet. Sizlerle beraber Fashion Star falan oynuyorum. Crazy Runner. Ödülüm. Ha, her gün birini şey yapacağız. Donmuş. Benim algılamam. Gossip Girl kıyafetini değiştirmiş ve çok tatlı olmamış mı? Çok beğendim. Gossip Girl'ın hayranıyım zaten ben. Çok beğendim. Evet. O zaman oyunumuza geçelim. Fashion Star. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. sıfır yap, bir sıfır olmadan önce böyle yapmak zorundayım. Hadi bakalım.
Evet, çıkılıyorum. Çıkılıyorum. Bir yandan da mutlu oluyorum. Evet, hadi bakalım. Siyah ve beyaz. Hmm. <laughs> Evet, hadi gidelim. Hmm, benim çok beğendiğim bir kıyafet vardı. Ben bunu beğendim. Şahsen. Evet, hemen şeye gidelim. Buraya. Herkes siyah beyazda şu eteği seçiyor bakın. Şunu. Ama bunun altı bu. O yüzden bunu seçeceğim. Bu da siyah beyaz. Değil mi? Evet. Ben bunu giyeyim. Evet, bunu. Evet, bunu giyeceğim. Evet, şimdi saç. Saçta şunu seçiyorum. Ama keşke saçı beyaz koyabilirsek. Rezalet oldum. Evet, tekrar bunu seçeyim. Evet. Güzel. Ama keşke beyaz veya siyah olsaydı saçı. Böyle bunu oynadıktan sonra maalesef gitmek, ayrılmak zorundayım. Suratımı seçmedim. Kardeşim geldi az önce. Aa, ben size söylemeyi unuttum. Ben bu videoları, yani bu vid- çektiğim videoların içerisinde erkek kardeşim olacak. Tatlı oldum bence. Evet. Evet, bunu da söylemeyi unuttum. Nasıl bir ablaysam. Az önce sesini duydunuz mu bilmiyorum. Az önce abla gel mutfakta yardım et diyen kişi mutfağı çok sever. Evet, hazırım. Ay, bendeymiş. Jenny dans like Jenny, Jenny. Hı hı. Çok güzel oldu. Hı. Ha. Çok güzel. Ama kombinin güzel olmuş ama siyah beyaz değil. O yüzden bir veriyorum. Çok beğendim yine de. Ya da iki olsun. Prenses. Ah, tam bir prenses olmuşsun. Tam bir prenses olmamışım. Çok beğendim. Üç vereceğim. Bu iyiliğim tuttu yine.
Miva. Ah bak. Güzel. üç. Yani bu güzelmiş. Beğendim yani Miva'yı. O da mı Jenny dansı yaptı? O da mı Jenny dansı yaptı az önce? Jenny. Hem tatlı bak şey olmuş Jenny. Hem tatlı böyle hem güzel bir karışım olmuş yani. Jenny'ninki de çok güzel. üç. Evet hazır. Kazanan seçiliyor. Bakamayacağım. Bakamayacağım. <gasps> Ginny birinci olmuş. on dört puan. Ginny'ye verdiğim puanı <laughs> vermişim, şaka yapıyorum. O birinci olmuş. Ben dördüncü olmuşum. Prenses altıncı olmuş. Evet. Evet ama beğendim. Çok güzel. Ginny'nin kıyafetini çok beğenmiştim zaten. O zaman çıkalım. Ginny diyor okunuyor değil mi? Evet. Hemen çıkalım. Evime gideceğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu bir benim evim. Bu bir benim evim. Bu da bomboş bir ev. Yeni aldım ben bu evi. Evet, yeni almam biraz tuhaf ama yeni aldım evet. Bu evi. Geliyorum. Yemeği çağırıyorlar. Evet. Bu evi dolduracağım. Bir sonraki videom. Bir sonraki değil. İleride bu videoya yükleyebilirim. Beni çağırıyorlar. Evet. O zaman görüşürüz.